Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Ben Samet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Metal Gear Solid 5'in 6. bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ama videoya geçmeden önce alt taraftan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar normalde şu anda bir sis var. Sisin geçmesini bekleyecektim ama bir yere yaklaş diyordu. Ben de dedim yaklaşayım, orada başlatırım, sis geçsin dedim. Sis geçmedi, ara sahne girdi. Yanılmıyorsam şey bozuyoruz şu anda. İşte Rusların istihbarat aldığı yerleri falan bozuyoruz yanılmıyorsam eğer. Şu anda bir ara sahne girdi ama emin değilim. Bölüm 4 C2W. Oh. <laughs> Ne oldu lan?
Boss, you need to disable the Soviets' reinforcement system by putting a hole in their base-to-base comms network. Head for the Eastern Communications Post and destroy its comms equipment. First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility.
Oo. Tamam arkadaş.
That wild dog pup. He's a tough little guy. Boss, this is no time to be playing with animals. What are you gonna do, boss?
Lan köpekle mi oynuyorum ben? Köpek nerede bu arada? Neyse arkadaşlar, o zaman ben
The map has been updated.
gitmemiz gereken yere giderim herhalde. Orada videoyu başlatırız. Hop. Ve evet arkadaşlar, görevin bulunduğu yere gelmiş bulunmaktayım. Ama ne yazık ki gelirken yolda bir iki kişi öldürdüğümden dolayı adamlar alarma geçti. Ben de burada boş boş hangisi gelir hangisi gider diye ona bakıyorum arkadaşlar. Şuradan bir dönelim. Ha, araba gibi yanaş yanaş. Dur. Heh. Şuraya gitmem daha mantıklı oldu. Adam gelsin. Bunlar aşağıda, tamam. Şu adamı alacağım ama. Hadi hayırlısı. Gel bakayım. Gelmeyeceği tutuyor. Ama ne yazık ki geleceksin.
Gel bakayım sen. Yiğido. Sen bir bizim üste gidebilirsin bakayım. Zaten kimse fark etmedi. Küfretme lan şerefsiz.
Subject on board. Leave the rest to us.
Şşş. Bunu alacağım. Öldüreceğim. Kim görüyor lan? Al işte. Bir şey yok, bir şey yok. Şşş. Şu an ne bok yediğimi ben bile bilmiyorum arkadaşlar. Yani sizi bırakın. Şuna bakar mısınız ya? Kim geliyor, kim gidiyor? Heh. Sen bir gel bakayım.
Какого? Что? Что там?
Merhaba. Sen de gel. Of, hadi bakayım. Seni bir alalım. Seni bir alalım kardeşim. Aynı şekilde şuraya bir postalayalım. Lan herkes fark edip duruyor. Adam uyanır uyanmaz tekrar gitti. Hop. Sen bir uyu kardeş. Yeter lan artık. Ya Allah!
Yani bu kadardı. Geber. Sen de bir geber artık ya. Heh. Şimdi seni bir postalıyorum kardeşim. Sen bir iyi bir yiğidoya benziyorsun. Sana ne oldu lan? Yok lan, senden bir şey olmaz. Geber. Tipe bak.
He's coming too. Roger that.
Adam geliyor, anlaşıldı. Her adamı göndermiyorum arkadaşlar. Seçiciyiz bu konuda. Her adamı gönderirsek ooo. Bu da gidebiliyor. Yok ya. Bu kadar mermiyi yedi, ölmedi anasını. Heh. Ne oldu kardeş? Aa, ölmüşsün galiba. <laughs> Enayiler ya. Salın ya. Ele geçirdin. Hadi bakalım. Şimdi o silahı bulma zamanı arkadaşlar. O ne lan? Bir şey parladı orada. Ha, şeyler. Al bunları. Al. Güzel. Materyal lazım olur bize. Bunda ne var?
Either destroy that or turn it off to shut off all the lights and surveillance cameras in the outpost. But of course, the enemy will realize something's up.
Ha şey. Anladım.
If you're gonna do it, be quick.
Ha, şu mu? Konteyner gibi bu mu? Yok, bu değil ya. Bakalım bakalım bakalım. İçeri mi gireceğiz? Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle içeride olması lazım diye umuyorum. Ama şu radyoyu da bir sussun artık. Sus. Tamam. Burası mı?
That radio transmitter is used to relay messages between outposts.
Tamam.
Take it out and the mission's complete.
Onu çıkar, görev tamamlansın mı? Tarayacağım mı?
Good work.
He, böyle. Tamam.
You've completed your objective. Now get out of the hot zone.
Şimdi sıcak bölgeden çıkın diyor. Çabuk.
Mission info has been updated.
Çabuk. Bu sefer adamı dinleyeceğiz. Diğer türlü buraya desteğe geliyorlar sonra arkadaşlar. Hiç kimseyle uğraşacak zamanımız yok. O zaman biz diğerki göreve doğru yola çıktığımızda hemen videoyu başlatırız.